İbrahim Aleyhisselam zamanında 1100 peygamber olduğu rivayet ediliyor. Ve en meşhurları teyzesinin oğlu Hızır Aleyhisselam, ordu komutanı. Halasının oğlu en meşhurlarından Zulkarneyn Aleyhisselam doğuya ve batıya gönderdiği. Bunları Kur'an bize ifade ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Musa Aleyhisselam zamanındayken 60 peygamber görev yapıyordu. Kardeşi Harun Aleyhisselam kendine vekil. Yuşa Aleyhisselam yanında yoldaş. Haskail Aleyhisselam gibi köylere, kasabalara görevlendirilmiş peygamberler. Bu nedir biliyor musun? Bu günümüzün vekaletidir. Bugün işte önüne gelen herkes diyor ki ben tarikatta şeyhim. Bilmiyor. Şeyhin dahi ona ne için vekalet verdiğini, vazife verdiğini bile farkında değil. Vaktin sahibi piri İbrahim Aleyhisselam gibi olan şu anda misal olarak onu söylüyorum, anlayışınıza hitap olsun diye. Şeyh Nazım Hazretleri'dir. Onun yanında Harun Aleyhisselam gibi olan bir peygamber de var. Yuşa Aleyhisselam gibi olan bir yardımcı peygamber de var. Yani vekilleri var. Haskil Aleyhisselam gibi de var. Daha isimlerini bilmediklerimiz de var. Sen bunları yok diyemezsin, inkar edemezsin ve her birinin vazifesi farklıdır. Ama her biri kendini ben vaktin sahibi peygamberim derse, ben evliyayım derse, ben şeyhim derse, şefkat tokatı zaten onları helak etmeye yeter artar. Bir meseleyi bilmeyen, iç yüzünü anlamayan insanın yapacağı hizmet ne kadar olur? Kendi anlamıyor, kendi bilmiyor, habersiz. Bu bir misaldi anlayışımız için.